Her hafta insanlığın bilim yolculuğunda iz bırakan olaylara dönüp bakıyoruz. Bu kez takvim yaprakları 18'de 24 Ağustos arasını gösteriyor. Gökyüzünde keşfedilen sırlar, laboratuvarlarda doğan devrimler ve tarihin külleri altında saklanan hikayeler. İşte bilim ve teknolojinin bu haftadaki unutulmaz anları. 18 Ağustos 1868 Helyum'un keşfi. Bir tam güneş tutulması sırasında Fransız astronom Pierre Janssen teleskobunu gökyüzüne çevirdi. Spektroskopunda beliren gizemli sarı çizgi, dünyada daha önce görülmemiş bir elementin varlığını haber veriyordu. Bugün helyum dediğimiz bu gaz ilk kez güneşin ışığında fark edildi. İnsanlık göklerin derinliklerinden yeni bir element öğrenmişti. 18 Ağustos 1877 Phobos'un keşfi. Aynı günün gecesinde Amerikalı astronom Asaph Hall, Washington Gözlemevi'nin kubbesinde teleskobunu Mars'a doğrulttu ve kızıl gezegenin etrafında dönüp duran küçük bir gölge yakaladı. Bu Mars'ın uydularından Phobos'tu. Bir yıl sonra keşfedilecek olan kardeşi Deimos'la birlikte Mars'ın sırlarını bize fısıldamaya başladı. 24 Ağustos 79 Vezüv Yanardağı'nın patlaması. İtalya'nın güneyinde gökyüzü siyaha bürünmüştü. Vezüv Yanardağı öylesine şiddetle patladı ki Pompei ve Herculaneum şehirleri külle gömüldü. İnsanlar günlük yaşamlarının ortasında taş kesilmiş gibi dondular. Aradan geçen yüzyıllar boyunca bu felaket arkeoloji biliminin en güçlü tanıtlarından biri haline geldi. Küllerin arasından çıkan evler, mozaikler, ekmekler ve bedenler tarihin donmuş bir anı olarak bizlere ulaştı. 24 Ağustos 1940 Penisilinin gücü. Oxford Üniversitesi'ndeki bir laboratuvarda Howard Florey ve ekibi Alexander Fleming'in yıllar önce fark ettiği küften izole edilen maddeyi test ediyordu. Sonuç insanlık tarihini değiştirecek nitelikteydi. Penisilin canlı bir organizmada bakterileri öldürüyordu. O an modern tıbbın yeni bir çağı başladı. Milyonlarca hayatı kurtaracak antibiyotik devriminin ilk adımı atılmıştı. 24 Ağustos 1992 Andrew Kasırgası. Bilim yalnızca keşiflerden ibaret değildir. Doğanın gücüyle yüzleşmektir de. Andrew Kasırgası 24 Ağustos 1992'de Florida kıyılarına vurdu. Rüzgar saatte 270 kilometreye ulaşmış, 65 canı almış, milyarlarca dolarlık yıkıma yol açmıştı. Bu felaket meteoroloji biliminin önemini bir kez daha hatırlattı. Doğayı anlamak, insanlığı korumak demektir.
Bir elementin gökte keşfi, bir uydunun sessiz dansı, bir şehrin küllere gömülüşü, bir ilacın milyonları hayata döndürmesi ve doğanın sert uyarısı. Tüm bu olaylar bize tek bir şeyi hatırlatıyor. Bilim, insanlığın hafızasıdır. Geçmişi aydınlatır, bugünü şekillendirir, yarını inşa eder. Gelecek hafta takvim başka sayfalara dönecek ama bilim tarihi daima bizimle kalacak. Ve şimdi yeni bir keşif için gökyüzüne bakma zamanı.